Öncelikle herkese merhabalar arkadaşlar. Ben Atakan Kademli. Bugün tekrar farklı bir tane Knight Online clan sembolü yapacağız. Fakat bugün öyle tek tek işte klavyeden herhangi bir isim yazarak veya bir şekil oluşturarak değil de Google'dan hazır bir PNG'yi veya PNG olmasa bile normal hazır bir resmi almayı düşünüyorum. Çünkü diğer yaptıklarımda çok fazla detay var ya da yok, onu siz karar verin ama çok fazla sorular geliyor. İşte şu şöyle oldu, bu küçük oldu, bu büyük oldu, ben bunu düzeltemedim tarzında. O yüzden ben daha böyle basit bir şekilde, daha düzgün bir şekilde anlatmayı planlıyorum bu sefer. Mesela Devil PNG, ben buna geçen gün bakmıştım. Hemen buradan bir tane seçelim. Hiç öyle çok uğraştıracak bir şey de olmasın. Ne olsun? Şu olsun mesela. Şu anda gördüğümüz gibi arkası zaten PNG'ymiş. Ben bunu şunu direkt alıyorum. Masaüstümüze kaydedelim. Yine de PNG bulamayabilirsiniz. Bu yüzden ben buradan PNG'yi sileyim. Bir de bunu size daha farklı bir şekilde göstereyim. Mesela şuna bakalım. Mesela bakın şunun arkası beyaz. Ben bunu nasıl şeffaf hale getireceğimizi de göstereceğim şimdi size. Pardon. Bunu da kaydettik. Şimdi arkadaşlar ilk önce bunu söylemeyi unuttum. Bize iki tane program lazım. Birisi paint.net, diğeri Photoscape. Gerçi bu sefer de Photoscape pek kullanmayacağım. Çünkü ben Photoscape'i genelde işte text metinlerini yazmak için falan kullanıyordum. Bu sefer hazır bir tane öğemiz olacak. Bunu direkt buraya atalım. Aç diyelim. Arkadaşlar şuradan gördüğümüz şu Magic Wand yazan öğeyi tıklıyoruz. Ardından şuradan toleransı ayarlayıp kendi resminize göre mesela bakın şunu fazla yaparsanız böyle çok fazla rengi kaplayacaktır. O yüzden kendinize kadar mesela şu resim için ya şöyle bir şey iyi. Direkt buradan kestik. Şu anda gördüğümüz gibi arka taraf komple şeffaf oldu. Bir de küçük oldu. Küçük kalıyor benim resmim diyenler için bakın. Buradan şu Move Selected Pixels yazan öğeye tıkladığımız zaman bunu böyle istediğimiz gibi kaydırabiliyoruz. Kaydırmakla da kalmayıp bunu böyle kaydıralım. Bunu da böyle. Arkadaşlar az önce durdurmak zorunda kaldım çünkü evin içinden bağırma sesleri geliyordu. Babam uyanmış, onu fark ettim. Şimdi bu arada bakın bunu da sorarsınız büyük ihtimalle şunu nasıl yapıyorsun diye. İlk önce arkadaşlar CTRL'ye basılı tutup mouse'umuzun tekerleğiyle ileri geri yaptığımız zaman şunu yapabiliyoruz. Yani az önce bakın böyleydi. Ben alt tarafı mesela şu anda tam olarak göremediğim için hemen şöyle iki kere kaydırdım. Ardından tekrar şuradan tutup şöyle yanlara sıfırlayalım.
Sonra resim küçük oldu tarzında sorular geliyor yoksa. Bunu böyle kendiniz ayarlayabilirsiniz. Ardından image, resize. Buradan şu seçenek aktif olur. Bunu kaldırın. Ardından 32 ve 32. OK diyoruz. Şu anda hazır. Şimdi file, save as. Arkadaşlar burası çok önemli. Buraya dikkat edelim. İlk önce buradan TGA'yı seçiyorsunuz. Bakın bu sadece şey için geçerli ama PvP serverlar için geçerli. Knight Online'ın kurulu olduğu yere girip mesela benim şu anda PvP server'ım var mı hiç bilmiyorum ama hemen varmış. Hop, yokmuş. Varmış. Aynen. Şimdi buradan sembolüs yok. Çok fena fail oldum. Bir saniye ya. Başka yok mu ya? Vardır. Vardır ama nerede? Bu sefer çok fena fail oldum. Heh. Burada kesin vardır artık. Aynen, sembolüse girdik. Arkadaşlar şimdi bakın burada biz TGA'yı seçiyoruz ama buraya şu TG olarak kaydetmiyoruz. Buraya BMP olarak kaydediyoruz ama alt tarafta TGA seçili oluyor. Buna dikkat edelim. Ama bu sadece PvP serverlar için geçerli. USKO'da böyle bir şey yok veya Steam'de oynuyorsanız böyle bir şey yok. Bu sadece az önce de belirttiğim gibi PvP serverlar için geçerli. Yoksa USKO oynuyorsanız normal bunu TGA deyip TGA olarak kaydedebiliyorsunuz. Çünkü USKO'nun sembolüs klasörünün içinde hem TGA olarak var hem BMP olarak var. Ama PvP serverlarda sadece BMP var. Siz TGA seçip BMP yazıp kaydet diyorsunuz. Zaten bir tane olduğu için size değiştirmek istiyor musunuz diye soruyor. Evet diyelim. Bunu da buradan OK dedikten sonra işlem bu kadar arkadaşlar. Şu anda oyuna girip belirlediğiniz sembolü istediğiniz gibi koyabilirsiniz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Herhangi bir soru olursa tabii ki yorumlar bölümüne yorum yapabilirsiniz. Ya şunu kötü anlatmışsın, şunu yanlış yapmışsın, şunu eksik söylemişsin derseniz onları da yoruma beklerim. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler arkadaşlar.